edeyim, keramet elimde de değil hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim söyle yapmaya devam edeyim söyle de yapmaya devam edeyim hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim söyle, yapmaya devam edeyim param mı ölüm mü, gücüm mü mi söyle de yapmaya devam edeyim hele kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsine helak edeyim hangi huyuma uyuz söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim söyle de yapmaya devam edeyim param mı ölüm mü gücüm mü şöret mi söyle de yapmaya devam edeyim benle kim kapacak düşmanım çok olur gelsinler hepsine helak edeyim hangi huyma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim Aa. Ee, i̇syanlardayız, polis cezayı Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unut başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormayın